Bu adamın ahını aldınız siz. Ya bu nasıl futbol oynamak?
Kadromuz çok eksikti. Kadromuz çok eksikti. Yedeklerimiz hiç yoktu. Takım çok yoruldu. Yani gerekeni yapamadılar.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum. Eğer sakatlanmasalardı bu maçı farklı bir şekilde yenebilirdik. Özellikle Osimhen olsaydı farklı bir şekilde yenebilirdik bu maçı. O yüzden ben de babam gibi düşünüyorum yani. Yani
Şu adam Finlandiya'dan geldi ta bu maçı izlemek için. Bu adamın ahını aldınız siz. Ya bu nasıl futbol oynamak? Bağırayım biraz abi. Ya kardeşim böyle futbol oynanmaz. Atağa kalkıyorsun, kimse yok. Kimse desteğe gelmiyor. Sinirlerim bu kadar. Gel kardeşim bak bu çocuk.
Hakkımı helal edersem abi bak sesim gitti zaten. Bu
Konuş abi.
Abi
Abi böyle top oynanmaz ya. Yani Sane koşmuyor, Icardi koşmuyor. Ya bir şey de diyemiyoruz. Yedek oyuncu yok yani. Ne yapacağız? Böyle Fener'e gidersek yandık vallahi.
Bence Icardi sevgilisinin peşinden koştuğu kadar sahada koşması lazım.
Abi o zaman bir soru sorayım sana. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde Rams Park'ta hiçbir zaman yenilmediniz. Liverpool'u yenmiş bir takım. Şimdi bugün bu takımı kaybediyorsa oyuncunun hatası yoksa hocanın hatası mı?
Kesinlikle oyuncu. Karşınızdaki takım bir Liverpool değil, Manchester değil. Ya, sakat oyuncularımız var. Oynayacaklar. Yani yapacak bir şey yok. Hoca ne yapacak? Çıkıp kendisi mi oynasın?
Ölüyoruz. Haftaya şansım var haftaya. Telafi et Okan.
Sesim kesildi. Koltuğa kırk milyar para bıraktım şimdi. kırk milyar bir bilet aldım. Maçı izledim. Leroy Sané on tane top geldi. on topunu da rakibe verdi abi. Böyle bir şey olamaz ya. İzlediniz maçı abi. kırk milyar para bıraktım ya şimdi. Yazıklar olsun abi. Sesim çıkmıyor, bir şey diyemiyorum abi.
Abi ben gel soru sana soru yönelteyim. Şimdi sen bu statta Manchester Liverpool'u yenmiş insansın. Manchester City'yi yenmiş insansın. Şimdi onlar Avrupa'da iyi takımlar. Şimdi geldiğimizde kötü bir takımı yeniliyorsa bu hocanın hatası mı yoksa oyuncular mı hatalı?
Hocalık hiçbir şey yok. Okan Hoca sonuna kadar takımın başında kalmalı. Yani tecrübesi oyuncular var. Abi yıldız oyunculara bakıyorsun, yıldız oyuncular rakibe topu veriyor. Yani yetenekli topçulardan ne bekleyeceksin ki şimdi? A, takımın yıldızları yok ortada yani. Gençlere ne diyeceksin şimdi? Anladın mı? Hadi sağ ol.
Evet.
Ee, herkese merhaba. Ee, Fenerbahçe'yi haftaya yeneceğiz. Ee, bunu aldırmayın. Eksiklerimiz vardı. Allah belasını versin bu şeyin. Fenerbahçe haftaya geliyoruz. Allah bin belanızı versin sizin Fenerbahçe.
Abi maçlar düşünebilir miyiz ya? Çok sinirlisin bugün.
Ya çok sinirliyiz bugün. Ee, bayağı soğuk havada geldik. Bu kadar taraftar geldi. Sıkıntı yok. Biz e, ümitliyiz hala. Daha bitmemiş hiçbir şey. E, Şampiyonlar Ligi'nde devam ediyoruz. Eksiklerimiz vardı. Önümüzdeki maçlara bakacağız. E, bugün yenil, yani tam bitmedi maç ama birkaç dakika kaldı. Büyük ihtimal yenildik. E, bireysel hatalardan dolayı İnşallah bundan sonraki maçlarda Artarak gelip biz bu kupa, kupayı alacağız. Çünkü görünen o ki rakipler çok kötü. Bugün oynadığımız rakip de çok kötüydü. Hani Şampiyonlar Ligi seviyesinde hiç değil. Bizim seviyemizde hiç değil. Ama dediğim gibi Osimhen sakat, Singo sakat, Yunus sakat. Hani sakat oyuncularımın eksikliği yüzünden bugün maçta yenildik, bu sonucu aldık. İnşallah önümüzdeki maçlarda bunu telafi edeceğiz. Biz bu kupada en az çeyrek final, yarı final oynayacağımıza inanıyoruz arkadaşlar olarak. Bundan sonra yine geleceğiz maçlara. E, ufak eksiklerimiz var. Ufak tefek hatalarımız var. Bunları toparlayacağız. Biz inancımızı kaybetmedik. Önümüzdeki maç Fenerbahçe maçı. İnşallah ondan galibiyetle ayrılacağız. Devamında hem Süper Lig şampiyonluğu hem de Şampiyonlar Ligi'nin en az yarı final oynayıp biz bu şekilde bu ligi kapatacağız. İnanıyoruz, güveniyoruz. Bu maç bizim için sekteye uğradı, sıkıntı yok. Bundan sonra devam eden maçlarda çok net söylüyorum, Galatasaray çok iyi bir takım. Çok iyi bir takımız. Bundan sonra bunu devam edip sürdürüp en az Şampiyonlar Ligi'nde yarı final, Süper Lig'den şampiyonuz. Başka rakibimiz yok bizim. Fenerbahçe'de beklesin. Bu hafta geliyoruz hep beraber inşallah deplasmana. Fenerbahçe'ye deplasmana yaşatacağız. Oradan da galibiyetle ayrılacağız. Bu maçı baz almasınlar. Bu maçta eksiğimiz vardı. Osimhen gelsin, Singo gelsin, Lemina gelsin, Yunus gelsin. Ondan sonra karşımıza çıksınlar. Sıkıntı yok. Bu maçı baz almasın kimse. Bu maçta eksiklerimiz çoktu. Şampiyonlar Ligi takımı burası, Devler Ligi. Burada biz varız. Gördük yani, sıkıntı yok. Ufak tefek hatalarımız oldu ama bundan sonra bunu telafi edip çok güzel bir şekilde ayrılacağız bizden.
Bravo Enes! Bravo!
La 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 Acim bombo.
Acı baba!
Allah'a emanet.
Abim Okan Buruk. Güzel abim. Abim üç yıldır bizi şampiyon yapıyorsun. Eyvallah. Allah senden razı olsun. Ama yazık günah bu taraftara. otuz beş milyon Galatasaray taraftarına yazık abim. Sen kapanan takıma karşı, fiziksel gücü bizden daha yüksek olan takıma karşı üstü savunmaya niye çıkıyor yapıyorsun sen? Jakobs'u çıkartıyorsun. Arda Ünyay için bir genç oyuncumuzu A, yapma güzel abim. Maç bizim idi. Okan Buruk'un değişiklikleri maçı verdi. Abi olmaz böyle. Yurt dışından gelenler var. Yurt dışından gelenler var. sekiz saat yol gelenler var. Ben Azerbaycan'dan geliyoruz. Baba üç. Bu benim yeğenim. O benim oğlum. Bu maç için gelmişiz. Ama yapma böyle abim. elli beş bin taraftar burada harıl harıl bağırıyoruz. Ama olmaz ki böyle. Bunlar, bu, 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 bu takım ne takım abi? Bu bir Osimhen'in parası da olan takımdı bu. Doğru mu? Bir Osimhen'in kadar ta- takımdı bu. üç yüz milyonluk bir takım biz. Ne söyleyeyim abi? Hayallerimiz suya düştü.
Yani çok büyük motivasyonla geldik.
Yani maçın dönüm noktası söyleyebilirim ki Arda Ünyay'ın çıkıp Jakobs'un Arda Ünyay'ın girip Jakobs'un çıkması oldu. Çünkü bunlar zaten kapıra kısık oynuyorlar. Jakobs gibi hızlı bir bek oyuncusu sen niye çıkartıyorsun be abim? Yani zaten direkten dönen toplar, içeri gelen atılan toplar, Icardi'nin kendini göstermesi, ışık vermesi. Sen yine Jakobs'u çıkartıyorsun. Bir, bir damla umudumuz vardı, onu da getiriyorum be abim. Yapma be, kurban olayım. Bu kadar abi.
Eyvallah kral.
Abi, Küfür var mı?
Evet abi. Abi küfür etmeyelim.
Ya abi şimdi bunların öncelikle oynayacağı topu... Ee...
Anladım ben kral.
Okan! İstifa et lan!
Gel abi.
Alternatifleri yoktu. Ama Gabriel Sara'yı çok şey söylemek istiyorum da küfür etmek istemiyorum. Sonuçta Galatasaraylıyız ama çok kötü oynuyor Gabriel Sara.
Eyvallah abi.
Ee, Davinson Sanchez'e de çok kötü kötü dağılmalar var. Hiç müdahale yapamıyor.
Okan, Altyapıdan oyuncu yetişmiyor mu Okan?
Abdülkerim de çok yavaş bu aralar. Ama inşallah toparlayacağız.
İnşallah kral.
Galatasaray.
Eyvallah.
Perişan olduk. Böyle bir şey olamaz ya.
Abi şimdi şöyle sana...
Abi konuşulacak hiçbir şey yok. Konuşacak hiçbir şey yok. Allah kahretsin böyle işi. Hiçbir şey demiyorum.
Gel abi evet.
Yani Hatayı şöyle yaptık. Icardi forvet olarak olmayacaktı. Bekte kalacaktı. Barış tek forvet oynayacaktı. Takım oynayamadı. Onlar da iyi savundu ama olmadı bu iş. Takımımızın arkasındayız. Teşekkür ederim.
Sence bu kadro şu an derinlikte mi? Abi Ahmet Kutucu'dan başka yedek oyuncu yoktu ya. Kötü bir mağlubiyet aldık. Canı sağ olsun. Haftaya önemli olan bir Fenerbahçe maçımız var ama olmayınca olmuyor. Nasip değilmiş.
Aşılak düşünelim abi ya.
Vallahi ne diyeyim, hakem bize top oynatmadı diyorum ben ya. Hiç top oynayamadık. Sesim kısıldı sövmekten. Ama bu hakem bize top oynatmadı. Çok kötüydü. İnanılmaz kötüydü. Çok büyük haksızlıklara uğrattı bizi. O kadar penaltımız vardı. Ee, o kadar faulümüz vardı. Hiçbirini vermedi. Onlara hiçbir kart vermedi. Bizim üzerimize oynadılar yani. Yapacak bir şey yok.
Maç hakkında düşünelim abi ya.
Vallahi çok kötüydük bugün. Vallahi yazıklar olsun. Almanya'dan geldik, bir gol sevinci bile yaşayamadık. Vallahi bilmiyorum ne diyeceğimi.
Abi bunların aldığı para haram haram.
Vallahi.
Biraz yaklaş abi.
Icardi.
Yedek kulübesi köpek kulübesini geçmiş yani.
Tam bak, Tam bak Icardi'yi seviyoruz, sayıyoruz. Ama bu kadar da olmaz yani. Vallahi adam bir kere topa değdi mi bugün? Icardi. Ne, Icardi nerede? Ben bir şey anlamadım vallahi bu futboldan. Adamlar bir kere futbol oynamıyor. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Sanki Başakşehir'e top oynuyoruz amına koyayım. Vallahi yazıklar olsun.
Abi Takımın hepsi çöp. Osimhen siz demek ki biz maç oynayamıyoruz.
Aynen. Aynen öyle.
Osimhen'e verilen para yüz yetmiş beş değil, bir yetmiş beş daha verseler Helal olsun.
Vallahi. Bütün takımı kurtarıyor Osimhen.
Çöp bunlar, çöp.
Vallahi.
Bunlar hiçbir şey hak etmiyor.
Osimhen'e mi kaldık yani? Bu kadar güçlü kadro koyduk. Şeyi şeyi sattık. Hayland'a Osimhen'e şey oluyor.
İki driplik atıyor, Adele sakatlandı. Öbürünün götü başı ayrı oynuyor. Öbürünün yani bizim hastane Şampiyonlar Ligi burası
Bu harcadık, bu kadar para harcadık. Hayland'a bir Union Saint-Gilloise'yi yenemiyor ya. Yazıklar olsun vallahi. Yazıklar olsun.
Ee,
Evet abi biraz yaklaş. Sen de abi konuş.
Kayseri'den geldim. Yani bir Şampiyonlar Ligi maçı izleyek dedik. Yemin ederim rezil oldum bak. Ben beş bin lira para verdim buraya. <laughs> Allah belasını versin diyorum, bir şey demiyor. Okan izlemek istemiyorum Okan.
Şimdi şöyle bir durum var. Galatasaray gibi büyük bir kulüpseniz sonuç itibariyle yedek kulübenizin de çok sağlam olması gerekir. Baktığınız zaman bugün sadece altyapıdan futbolcular var. En iyi futbolcumuz yedeklerin içerisinde Ahmet Kutucu. Dua ettik bir şey olmasın diye, kimse sakatlanmasın diye ama bir kırmızı kartla karşılaştık. Dolayısıyla e, arka background'umuzun çok iyi olması gerekir. Şampiyonlar Ligi'nde oynuyoruz. E, yedi, bir tane yedeğimiz yok. Dolayısıyla bu sonuç kaçınılmaz. E, yapacak bir şey yok şu saatten sonra e, olmuşsa öleceğe çare yok derler. E, bundan sonraki maçlara bakacağız diye bir deyim vardır futbolda. Bundan sonraki maçlara bakacağız. Önümüzdeki hafta suyun öbür karşısında bir köy takımıyla bir maçımız var.
Evet. Ya buyur.
O köy takımının maçı kazanıp inşallah moralleri düzeltip daha iyiye gideceğiz.
Tabii. Evet.
Şu an yapacak başka bir şey yok. İyi.
Gel.
Çocuklara rezil oluyorsunuz. Okan orada hiçbir şey yapmıyor. Geliyor yedekten genç bir tane adamı alıyor tecrübeli oyuncumuz çıkarıp.
Osimhen'siz olmuyor yani. Yani kötü. Bence yani beş yüz euro verdik boşuna yani. İlk defa maça geliyoruz. Yani çok kötü. Çok kötü.
Ben şey olarak söylüyorum. Ee, Gençler Birliği'ni yenemediğimiz sürece bu takımı da yenemezdik. Benim şeyim öyleydi. Yani Gençler Birliği'ni yenemiyorsan bu takımı da yenemedik işte.
Nasıl Gençler Birliği'ni yenmedik ya?
Ya yendik ama yendim, yendik mi sayıldı yani?
Ya olsun olur mu abi ya? Yani şimdi sen Galatasaray bir maçı kaybetmiş diye revire dönmüş bir takım ya.
Yani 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 o Galatasaraylıyız ama kaybetti değil.
Revire dönmüş sonuçta.
Tamam güzel.
Biz konsantre olalım.
Tam nereden geldik? Hiç de güzel oynamadık.
Hafta sonu Fenerbahçe ile maçımız var. Biz ona konsantre olalım.
Çok, çok teşekkür ederim. Yani oyuncularımızı da seviyorum ama güzel oynamadık, kaybettik.
Evet kaybettik hani kazanmak da var.
Galatasaray'ın canı sağ olsun. Galatasaray'ın canı sağ olsun. Pazartesi iki bin iki yüz kişiyiz. Sebahattin abiyle geliyoruz. Fenerbahçe düşürsün. Hiç fark etmez. Canı sağ olsun Galatasaray'ım. iki bin iki yüz kişiyiz. Bunlar elli beş bin kişi değil, beş yüz elli bin kişi olsun. Sebahattin Reis'le geliyoruz. Bak bu söylediklerim yayınla. Herkese iyi geceler.
De.
Pazartesi beklesin Fener. Her yerde en büyük cimbom. Beklesin Fener.
Haftaya Kadıköy'de inşallah Fenerbahçe'yi üç bir yeneceğiz diyorum. Yani yenildik ama yani Osimhen olmayınca yapacak bir şey yok.
Azdan az çoktan çok gider.
Aynen azdan az çoktan çok gider dediği gibi. İnşallah yeneriz Fenerbahçe'yi. Değil, abinin de dayının dediği gibi elli beş bin kişi de olsa fark etmez, yine de yeneriz onları.
Eyvallah abi. Evet.
Şunu söyleyeceğim. Ee, Okan Buruk'un ben üç üç yıldır hoca olmadığını beyan ediyorum, yazıyorum, söylüyorum.
İlkay, İlkay iyi oyna İlkay.
Bana diyorlar ki, bana diyorlar ki üç yıldır diyor Okan Buruk takımı şampiyon yaptı. Nasıl böyle bir şey düşünüyorsunuz? Ben şunu söyleyeyim. İlk iki yıl takımı şampiyon yapan Erden Timur'u Icardi, son yıl piyangodan çıkan Osimhen ve Şampiyonluğun gizli kahramanı taraftardır. Bugün baktığımız zaman Beşiktaş maçı, Trabzon maçı, Kocaeli maçı, yapılan değişiklikler, yapılan değişiklikler, aynı zamanda e, ilk on bir analizleri ve rakip takımı iyi analiz etmeden kaynaklanan sıkıntılarla biz puanları verdik. Bugün maça baktığımız zaman yok eksiğimiz vardı, yok sakatımız vardı. Bunları bir kenara bırakın ya, bunlar bahane değil. Evet, hakem bugün kötüydü ama Galatasaray da kötüydü. Sen Galatasaray'sın, oynayacaksın, mücadele edeceksin, maçı alacaksın. Ok- Okan Buruk'un, Okan Buruk'un ben iyi, iyi bir taktik ve iyi bir analizci olduğunu düşünmüyorum. Kendisine söylediler ki teknik ekibini değiştirmiyor musun? Teknik ekibim diyor benim yeterli. Yabancı olmadığı için diyor böyle algılanıyor diyor. Okan Buruk yanına başka birinin gelmesini istemiyor. Çünkü başarısını başkasıyla paylaşmak istemiyor. Ve, ve, ve bir de, ve bir de ben şunu söyleyeceğim. Gençler Birliği maçından sonra çıktı dedi ki biz bu maçtan sonra dedi eksiklerimizi gördük. Kimin gidip kimin kalacağını biliyoruz dedi. Ya sen değil miydin be mübarek? Transfer sezonu kapanmadan önce benim benim transfere ihtiyacım yok diyen. Ya sen elindeki Zaniolo'yu gönderdin. Ahmet Kutucu'dan medet umuyorsun ya. Sen tutuyorsun. dört üç yıldır Yusuf Demir senin yanında. Sen üç yıldır Efe Akman'ı bu kulüp, kulüpte kadroya koydun. Olmaz artık, olmaz. Yeter artık ya. Biz şu an Atletico Madrid maçını final ilk sekiz maçı görürken ilk sekizi bırak. İlk yirmi dört bile hayal oldu ya. Yazıklar olsun ya.
O kadar da değil ya. İtibariyle hani sesim de kısıldı, konuşamıyorum. Hani yirmi dört hayal değil. yirmi dört garanti. Tek buradaki yapmamız gereken Fener'e vurmak. Başka bir şey değil.
Bu takımda hiçbir şey olmaz. Bir Lemina çıktı, bir Osimhen çıktı. Takım top oynamadı. Bana sorsan kim kötü kimse değil. Kim iyi kimse iyi değil. Demek ki yedeklerde bir sıkıntı var. Berkant'a soruyorsun. Berkant Kutlu'ya Berkant dedim. Şey diyor, bakacağız diyor. Sakat ne bakacağız. Sol beke giren adam Şallahi. Sağ bek çıkıyor, Şallahi sola kayıyor. Sağ Davinson kayıyor. Demek ki bu takımda bir sıkıntı var. Yani ya yorumum yok. Fener'i yenin, barışalım.
Ben mutluyum. Abi gel abi. Evet abi.
Bin kilo, bin, bin kilometre yol geldim ben.
Kameraya bakalım abi.
Ee, şimdi taraftarlarımız tabii umutsuz, mutsuz. Ama öyle bir şey yok. Biz Galatasaray taraftarıyız. Her zaman her zaman en iyisi biziz. Yani bir hafta bir hafta sonra Fenerbahçe maçımız var. Allah'ın izniyle o maçı yeneceğiz. Gene eski günlerimize döneceğiz. İki maç yenildik diye ya da iki maç berabere kaldık diye, bir puan kaybettik diye hiçbir şeyin sonu değil. Hiçbir şeyin
Geliyoruz. Gel oğlum. Belçika'dan. Okan Buruk artık gün geçtikçe hızını kaybediyor. Takımda bir kondisyon eksikliği var. Artık korkuyor. Genç futbolculara yer vermiyor. Okan Buruk'un hatası bu maç. Başka kimsenin değil. Takımı iyi çalıştırmıyor. Takımda kondisyon yok. Gün geçtikçe kondisyonumuz düşüyor. Okan Buruk, sevgiler saygılar ama artık yeter.
Yönetimin, yönetimin başında kim var abicim? Yönetimin başında kim var abicim? Yönetimin başında kim var abi? Okan Buruk. Ha. Bir tane genç yok mu? Altyapıdan bir tane genç çıkarmıyor mu ya? Okan Buruk nerede? Nerede Okan Buruk?
Abi evet, biraz yaklaş abi. Senin de görüşünü alalım.
Okan Buruk nerede abi?
Evet abi, evet.
Hiçbir genç çocuklarımız yok ya. Yazık değil mi altyapıda? Hiç böyle altyapıda.
Geçen hafta Ajax'tan kaç yedi abi senin genç takımın? Genç takımın kaç yedi? yedi yedi.
Tamam da niye yetiştirmiyorsunuz kardeşim gençleri?
Olmuyor abi, olmuyor.
Olmuyor diye bir şey yok.
Beceremiyorlar. Sedat Sedat Debreli var altyapının U on dokuzun başında.
Altyapı mı?
Fatih Terim, Fatih Terim.
İzliyor musunuz?
Ya olmaz.
İzlemiyorsunuz.
Barış'ı, Barış'ı,
Fatih Ter, Fatih Terim'i
Abicim Fatih
Barış'ı,
Fatih Terim'i
Terim konu değil.
Yunus'u hepsini çıkarın
sportif yönetmenliğe
Fatih Terim,
Fatih Terim ya.
getirsinler, adam
Fatih Terim konu
Bu ne çıkarıyor?
kulüpten bilsin ya.
değil.
Hani bu ne çıkarıyor? Bu ne çıkarıyor?
Bütün yaz, bütün yaz taraftar vardı.
Getiriyor, oynar, gül.
Yedek yok. Takımda orta saha yok.
Getiriyor, hazır, hazır. yetmiş milyon
Şey
Bağırmadılar mı abi?
ver, elde sıfır.
abi bu ne ya?
Bağırdılar abi.
Bu ne ya?
Bir tane genç yok.
Bu ne ya?
Bu bu maç, bu maç, bu maç yönetime yazar abi.
Bu ne ya? üç bin beş yüz kilometre yol geldik. Yazıktır, günahtır. Çocuk çocuk ağlıyor ya. Böyle bir şey yok ya.
Yedekte bir tane adam yok.
Gelmeyelim ya.
Yedekte. Yedek iki tane oyuncuyla olmaz abi.
Mahalle takımı.
Yedekte bir tane adam yok.
Bu yenildiğimiz takım var ya, yemin ediyorum mahalle takımı. Belçika'nın bir mahalle takımı ya.
Abi yedekte bir tane adam yok. Gözünü seveyim, yedekte bir tane adam yok ya.
Abi yedekte niye topçu yok? Okan Buruk dedi ki ben bu takımdan memnunum dedi.
Kardeşim benim yeğenim yedekte. Dağhan Kahraman, Yusuf Dağhan Kahraman benim yeğenim.
Abi tamam, ellerinden öperim.
Oynatmıyorlar kardeşim gençleri oynatmıyor.
Abi neyini oynasın? Ajax'tan yedi yiyen takımdan bir oyuncuyu nasıl oynatırsın?
Hadi aya, ya aya, oynata, oynatsın çocuklar ya.
Oynat, oynat çocukları ya. Yedi, beş bugün de genç
Hiç, hiç mi yok içinde?
Abi yememesi lazım.
oynar, genç.
Sen Galatasaray'sın.
E, sıkıyor. Okan, Okan sıkıyor,
Korkuyor,
yüz
Okan, Okan
garanti.
milyon, yüz
sıkıyor.
Bana da ver o takımı, ben de oynatırım.
milyon, yüz milyon bir oyuncuya veriyorsan sen bugün adını bilmediğin takımdan yenilmeyeceksin ya.
Yok ya, kondisyon yok işte, yürüyemiyor ya.
Abi yedek yoksa böyle kadro
Icardi de Icardi. Korkuyor ya, korkuyor.
Sana
yetersiz, yedek yok.
Adam on gün tatil
Yedek yok abi.
abi bu bu
yapıp geliyor. Yok. Yok, yok.
Abi yedek yok.
nasıl bir saneydi anlamadım
Abi yedek yok.
Son gün yaptılar.
ya. Adam çalım ediyor, ediyor, topu kaptırıyor. Öyle sahne mi var ya?
Son gün son gün üç kişi son son gün üç kişi aldılar.
Bir tane şut çekemediler ya.
Her her yerde eksik var. Fenerbahçe'de geniş kadro. İki kişi çıkıyor, iki kişi oynuyor. Bizde kadro eksik. Her sene aynı. Bu iki ayda daha çok kaybederiz.
Transfer.